Sokağı güzelleştirme anlamında adım atılıyor. Umarım öğrenciler için hem de buraya gelen ziyaretçiler için güzel bir alan oluşturulur.
Buranın öğrenci kenti olduğunu biliyordum. Şimdi çalışmalar gidiyor. Gelecekte daha güzel olacağını düşünüyorum.
Burası için çok önemli bir proje olacağını düşünüyorum. Yaşam alanı olacak. Gerçekten mutluluk verici.
Kaldırımlarımız genişleyecek, güzel ışıklandırılacak, ağaçlandırılacak, havuzlandırılacak, asfaltlarımız yenilenecek. Kültüre yakışır bir caddemiz olacak.